Tekrardan hoş geldiniz. Bunu videonun başına koyacağım. Eğer biraz sonra 4 dakikalık kısımda konuşmalar dinlemek istemiyorsanız direkt yemek videosuna geçebilirsiniz. Tabii şunu da belirtmek isterim. O videoda yemek konusu hakkında hariç yemeğim tam pişmemişti, onu belirteceğim. O 4 dakikalık videonun içine belirtmiştim de burada belirteyim eğer 4 dakika izlemek istemiyorsanız. Çünkü ayrıyeten kanalla ilgili bir şeyde duygu düşüncelerini ve yeni yılla ilgili dileklerinde bahsetmiştim. O yüzden kısaca hemen bahsedeyim. Yemeğimi sonradan düdüklü tencerede hazırladım. Yani haşladım bir süre daha piştikten sonra. Çünkü tam pişmemişti. 1 saat 10 dakikayı buldu. Pişmemişti. Ben sonradan düdüklüde biraz daha pişirdim. Çok güzel bir yemek oldu. Hindi de çok güzeldi. Çok güzel dağılıyordu. Tadı da hoştu. Patates, soğan, sebzeler de çok güzeldi. Rahatsız etmedi. Güzel bir yemek olmuştu. Bunu bahsedeyim. Bundan sonraki isterseniz 4 dakika izleyebilirsiniz. İsterseniz direkt geçip yemek videosuna geçebilirsiniz. Eğer yapmak istiyorsanız ilk bir süre haşlayıp öyle soslayıp fırında pişirebilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi pişirdikten sonra bir süre düdüklüyle pişirebilirsiniz. Çünkü gerçekten pişmesi uzun süren bir etmiş. Hindi eti. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni yılınız hayırlı olsun. Yeni yılımızın ilk videosu bu. Bu sene de hayırlı, mutlu, huzurlu bir sene olması dilekleriyle. Aslında bunu videonun sonuna eklemeyi düşünüyordum. Tabii farklı bir gelişme oldu. Tabii hayatta yeni şeyler öğrenebiliyoruz. Başarısızlıklarımız olabiliyor, başarılarımız olabiliyor. Hem de zaten benim için de bir bahane oldu. Şöyle yani farklı bir video yapmak gereğinde kalmadım. Bu videonun içeriğini ekleyeceğim. Bu videoda aslında şey yapacaktık. Hindi yılbaşı için hindi kanadı ve budu fırında yapacaktık. Tabii orada bir başarısızlık yaşadık. Onu anlatacağım. Ve kanalla ilgili yani ileriye dönük ne yapmayı düşünüyorum, ne yapacağım. Düşüncem yemek kanalı olarak tutmak istemiyorum. Çünkü yani yemek tabii yemek güzel falan ama yani düşüncem farklı içeriklerin olduğu, yani zaman içinde değişimim ve gelişimimle birlikte kanalın da değişip geliştiği bir yapı içinde olmasını istiyorum. Tek yemek kanalı gibi olmasını istemiyorum. Ben de geliştikçe değiştikçe kanalımın da böyle gelişip değişmesini, daha da iyi bir yerlere ve iyi bir hale gelmesini istiyorum. O yüzden sadece yemek kanalı olmasını istemiyorum. Belki normal bir karışık yapıda, yani vlog tarzı dediğimiz böyle ya da karışık diyelim, farklı içeriklerin olduğu bir kanal haline getirebiliriz.
Bakalım, düşüncem öyle. Bu yıl içinde farklı videolarda düşünüyorum. Onları da yavaş yavaş çekmeye başlayacağım. Düzenli, istikrarlı bir şekilde kanalımı videolar yüklemeye, büyütmeye ve farklı kaliteli içerikler üretmeye çalışacağım. Tabi başarısızlığım, yani çıkan sorun neydi? Benim düşüncem fırında, fırın torbasının içinde soslanmış, bir süre sosuyla beklemiş hindiyi, hindi but ve kanadını patates, soğanla birlikte fırın torbasının içinde fırında pişirmekte. Tabi pişirdim falan. Güzel oldu ama pişmemişti. Tabi yani her zaman yaptığım bir şey değil. Yani hindi kanadı, hindi budu her zaman zaten kimse de yaptığını düşünmüyorum. Ben de yaptım, olmadı yani, bunu açıkça söylemek gerekirse. Ben olur diye hani videonun sonuna nasıl olur tadı falan öyle düşünüyorum ama olmadı. Tabii benim için de bir bahane oldu. Hem de size de bu yaşadığım şeyi anlatayım. Sonradan video yani bitti, yemeğimizi hazırladık falan. Sonra olmadı. Yani pişirdik, güzel, hoş oldu ama sebze de hindi de pişmemişti. Yani uzun süre, bir saatten fazla pişirmiştik. 1 saat 10 dakikaya yakın bir süre pişirmiştik. Olmadı. Sonra ertesi güne kaldı. Tabii o gün içinde yemek yediğimiz için ertesi güne kaldı. Ertesi gün düdüklüde pişirdik. Ve çok güzel oldu. Yani hindi böyle, hindi kanadı lokum gibi dağılıyordu ağızda atınca. Yani zaten kemikten bile kolaylıkla dağılıyordu eline tutunca. Patates güzel pişmişti. O taze zerdeçalın verdiği tat falan, baharatların karışımı çok hoş olmuştu. Tabii bu benim için de bir ders oldu. Yani illa her zaman bazı şeyler başarılı olacak değil. Başarısız da olabilir. Tabii bu videoya da işte bir bahane oldu. Kanalla ilgili ne yapacağım diye. Ne olacak diye. Hem de yani yemek olmasa dahi bunu da bahsetmek istedim. Yani bu videoyu da atacağım. Yani yemek olmadı ama sıkıntı değil. Sonradan tekrar denedik ve güzel bir şekilde bir yemek ortaya çıktı. Tadı da hoştu, hoşuma gitti. Bu benim için de ders oldu. Bir dahaki seferde yaptığımızda bunu göz önüne alarak yapacağız. Şunu da fark ettim. Biraz daha pişmesi zor bir et olduğunu fark ettim. Koku yönünde bir sorun yaşamadı. Kokusu hoştu. Yani koku rahatsız eden bir kokusu yoktu. Taze zerdeçal da gerçekten güzelmiş. Güzel bir lezzet vermişti. Tabii video biraz uzayacak gibi. Hiç fazla da uzatmak istemiyorum. Eğer buraları izlemek istemiyorsanız geçebilirsiniz diyeceğim de bunu başa koyayım. Kısaca böyle konuşmak istedim. Böyle anlatmak istedim. Mutlu bir sene olması dileğiyle hepimizin görerek, öğrenerek, deneyerek, yaşayarak mutlu, huzurlu bir sene geçmesi dileğiyle. Sonraki videolarda görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bugün hindi kanat yapacağız. Burada hindiyi kestim. Hindi kanat, hindi but, hindi kol altta var. Bunları ayırdım. Bugün bunları yapacağım. Fırında yapacağız. Fırın torbasında. Tarifimizin malzemeleri, ilk olarak sosumuzu ayarlıyoruz. Sosumuzda 2,5 yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı acı biber salçası, diğer 1,5 kaşık da tatlı biber salçası. 3 yemek kaşığı sıvı yağ koydum. 3 yemek kaşığı tereyağı, karabiber, pul biber, kekik, sarımsakla zerdeçal. Zerdeçal taze bulduğum için taze denemek istedim. Hem renk versin diye hem de tat versin diye. Bir tane şöyle çite parmağım kalınlığında bir tane kestim, rendeledim. Bir tane daha küçük kesip rendeledim. 4 diş de sarımsak var. Kekik 1, 2, 3. Kekiğin tadı ve kokusu hoşuma gittiği için çok koyuyorum ben. Tabi isteğe göre hiç koymayabilirsiniz, az da koyabilirsiniz. Pul biber de yine 1, 2. Karabiber de 1 çay kaşığı. 3 çay kaşığı kekik, 2 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı da karabiber koydum. Sarımsak ve zerdeçalımızı da ekliyoruz. Şimdi bunlar iyice karıştıracağız. Sonra hindilerimizi soslayacağız. Fırın torbasına koyacağız. Dolapta bir 15-20 dakika. Tabi vaktiniz varsa biraz daha uzun tutup o iyice marine olmasını bekleyebilirsiniz. Ben bir 15-20 dakika tutacağım. Sonra fırına alacağım. Sosladıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Sosumuzu iyice karıştırdık. Sonradan bir yarım çay bardağı su ekledim. Şimdi burada kanat, but, kol hepsini ekliyoruz. Şöyle ekleyelim. Sosla iyice yedireceğiz, iyice karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra fırın torbasına alacağız. Tabi ağzını bağlamayacağız. Sadece ağzını kapatıp dolapta bir 15-20 dakika, hatta biraz daha fazla süreniz varsa bekletip marine edeceğiz. Sonra dolaptan alıp içine patates ve soğan ekledikten sonra fırına alıp fırına pişirdikten sonra servise hazır olacak tavuğumuz. Hindimiz, kusura bakmayın. Şimdi hindimizi soslayacağız. Torbamıza koyacağız. Dolaba alacağız. Dolaptan çıkarttıktan sonra görüşürüz.
Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Hindimizi sosladıktan sonra poşetimize koyduk, fırın poşetimize. Dolapta beklettik. Ben yarım saatten fazla beklettim. 20 dakika bekleyecektim de yarım saatten fazla beklettim. O sırada 2 orta boy soğan piyazlık doğradım. Bu kızartmalık dediğimiz ince kabuklu patateslerin küçüklerinden vardı. Onlardan 3-4 tane koydum. 2 tane de büyük vardı. Onlarla elma dilim yaptım. 2 tane de evde Charleston biber vardı yeşil. Onları ortadan ikiye kestim. Bunlar da fırın poşetinin içine koyacağım tavukla birlikte. Hem sosla harmanlansın hem de içinde güzelce pişsin. Tabii tuz atmayı unutmuşum ilk başta, onu söyleyeyim. 2 çay kaşığı tuz ekledim. Bir de 3 yemek kaşığı tereyağı tekrar ekleyeceğim. Ya da 2 olabilir. Çok yağlı olmasını istemiyorsanız. Ben 2 ya da 3 civarı ekleyeceğim. Patates, soğan, biberimizi ekleyeceğiz. 180 derece fırında alt üst bir şekilde yarım saat pişecek. Tabii ben içine sufle kabıyla su koydum. Hafif buhar oluşsun içeride. Buharıyla pişsin. Koyalım fırın torbamıza. Sonra tepsimizi alalım. Sonra yarım saat fırınımıza pişirelim 180 derece. Sonra yemeğe hazır. Hazır olduğunda görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Tavuğumuzu pişirdik. Normalde yarım saat pişirecektim. Tabii pişmedi kontrol ettiğimde. Bir saate çıkardım. Sonra 1 saat 10 dakika pişirdim. Şimdi sunuma geçeceğim. Tadımını yapacağım. Sonra yorum yaparım artık pişti mi, pişmedi mi, biraz daha pişirmem lazım mı? Çünkü yarım saat düşünüyordum. Bir 20 dakika daha uzattım. 50 dakika olmuştu. Çıkardım baktım pişmemişti. Yani sanki yeni pişmeye başlamış gibiydi. Biraz daha bekledim. 1 saat 10 dakika oldu. Görüntü hoş yani, pişmiş gibi gözüküyor. Tabii tadımını yapayım. Sunumunu yapayım. Sonra konuşuruz.